Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimize başlamadan önce bu videonun sağ alt köşesindeki abone ol butonuna basıp bildirimleri açarsanız bütün tahmin videolarımızdan haberdar olursunuz. Kanalımıza bu şekilde katkıda bulunan, like atan, beğeni butonuna basan arkadaşlara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bugün arkadaşlar 29 Mayıs Cumartesi Ankara altılı tahminlerimizi değerlendirdik. 9 koşulu bir program var. Biz ikinci altılıyı tercih ettik. İkinci altılı dördüncü koşudan başlıyor. Şartlı 4 ve 4 ve yukarı İngilizler 1500 kumda koşulacak. 10 safkan bu koşuda mücadele edecek. 3 numaralı Diallo ve 10 numaralı Vice Speeder ekürü iştirak edecekler. Birincilik için mücadele edecek. Ben bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar, son koşusunda tam sprinte kalktığında yarış bitti. Diderviş'in arkasından dördüncülük yaptı bu safkan. Tabi 100 metre daha bu mesafe uzadı. Ben lehine diyorum arkadaşlar. Ekürü avantajını kullanarak 3 numaralı Diallo bana göre Saadettin Poyraz idaresinde bu yarışı kazanmaya en yakın safkandır diye düşünüyorum arkadaşlar. Tabi rakip hanesinde ise yine Diderviş bu safkana çok ciddi rakip olacaktır diye düşünüyorum. Tabi geniş oynayanlara birkaç safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar bu iki safkanın haricinde. İlk olarak gene arkasından ikincilik yapan Diderviş'in 1 numaralı Contender'da bu koşuda ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Diğer bir önereceğim safkansa arkadaşlar, ne zaman ne yapacağı belli olmayan, uzun ara verdi arkadaşlar. Etkili bir yarış gelebilir. 6 numaralı bırakın gitsin de bu grubu geride bırakabilecek bir safkan arkadaşlar. Müslüm Çelik idaresinde bu safkana da imkanınız dahilinde yer verin derim. Ve son olarak da arkadaşlar, yani uzunda bir ikincilik yaptı. Ahmet Çelik'in tercih etmesi de enteresan bu yarışta. Bu mesafede 1.33 gibi dereceleri var arkadaşlar. Son yarışında ikincilik yaptı. 21 gün dinçliğiyle bu yarışta bu koşuyu kazanmayı başarısı gösterebilir Ahmet Çelik sayesinde. 4 numaralı Punch Mahal'de ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün ikinci ayağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 çimde koşulacak. Ben bu koşuda bankomu önermek istiyorum arkadaşlar. Bir önceki koşusunda 1000 çimini 1.05 içinde üçüncülük yaptı bu safkan. Son hazırlıkları da müthiş arkadaşlar. 1000'ini 1.10, 400'ünü 28 gibi iyi bir hazırlıkla geliyor. Uçanoğlu temsilcisi 7 numaralı Uçan Mavi İsmail Dinar'la ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Benim bankom arkadaşlar.
Ve günün 3. koşusu Tarım ve Orman Bakanlığı koşusu arkadaşlar. Grup 1 mücadele 4 ve yukarı Araplar 2400 çimde zevkli bir mücadele bizi bekliyor arkadaşlar. Ben bu koşuda 2 Ahmet diyeceğim arkadaşlar. Neden 2 Ahmet? Son koşusunu genç olan Ahmet, hızlı Ahmet son koşusunu 1600'de 1.44 içinde müthiş bir düzlük yarışı yaptıktan sonra müthiş bir tempoyu eline aldı arkadaşlar. Çok güzel bir yarış yaptı. Tabi uzuna ilk defa çıkması insanları yanıltabilir. Ama bence yanılmayın arkadaşlar. Anneden Atak yavrusu annesi. Atak'ta 3000 metre mesafe yarışlarını hatırlıyorum ben arkadaşlar. Ben gene uzunda da etkili olacaktır diyorum Özgün temsilcisi bu safkanda. Tabi dediğim gibi diğer Ahmet ise Yetim Ahmet arkadaşlar. Son koşuları müthiş. Biz bu safkanı iki yarıştır banko öneriyoruz. Ve kazanıyor, bizi yanıltmadı. Bu mesafede de Hızlı Ahmet'e sprint atabilecek tek safkan olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ben bu iki safkanı önermekten yana. İkisini ayırmıyorum ama kimi öne alalım derseniz bu mesafede rekor derecesini elinde bulunduran yetimlerden yana olalım diyorum arkadaşlar. Ben 8 numara Yetim Ahmet'i bir tık önde görüyorum arkadaşlar bu mesafede. Genç olan da 9 numaralı Hızlı Ahmet'i de ikinciliğe yazdım arkadaşlar. Tabii bu benim tercihim. Bu güzel yarış içinde bu safkanların yeterli olacağını düşünüyorum. Umarım yanılmayız arkadaşlar. Ve günün dördüncü ayağı şartlı 5-4 ve yaşlı Araplar 2200 kumda koşulacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 1500'ünü 1.45 içinde kısa vade 7 yarışta ikincilik yaptı. 1 numaralı King Leo benim ilk olarak önereceğim safkan arkadaşlar. Favorimdir. Rakiphanesinde ise son 2000 sentetiğini 2.17 içinde ikincilik yaptı arkadaşlar. Tamerinoğlu temsilcisi bana göre çok ciddi rakip olabilir bu mesafede arkadaşlar. Dikkat diyorum. 5 numaralı Bozağa ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Ve diğer bir önerebileceğim safkan arkadaşlar son 3 koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Formda safkan 2 numaralı Aldeniz de Gelibolu temsilcisi bu mesafede ihmale gelmeyecek bir safkan arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. Bu safkanın işte bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün 5. ayağı şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1900 çimde koşulacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim son iki koşusunu kazanma başarısı gösteren 1400'ünü 1.31 içinde kazandı arkadaşlar. Ben yine en yakın kazanmaya yakın safkandır diye düşünüyorum. 1 numara Aldemir'in bu mesafede 2.06 gibi müthiş bir derecesi var arkadaşlar. Ben gene etkili bir yarış yapıp yarışı kazanmaya en yakın safkandır diyorum. Tabi rakip hanesinde ise iki yarış önce gene 1900'de 2.08 içinde Arkasından üçüncülük yapmıştı arkadaşlar. Bizim de takip ettiğimiz bir safkan. Geçen geldiğinde banko önermiştik. 2 numaralı Dizdarım da bana göre Uçan Bey temsilcisi ciddi rakip olur bu safkana. Diğer bir önerebileceğim safkansa gene 2000 çimini 2.16 içinde kazanıp geliyor arkadaşlar. Bu da ihmale gelmeyecek bir safkan, Özgün Han temsilcisi. 3 numaralı Sanay da bana göre bu grubu geride bırakacak güce sahip arkadaşlar. Bu safkana da dikkat diyorum. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve günün son ayağı 6. ayak arkadaşlar. Handikap 16 4 ve yukarı Araplar 1500 kumda koşulacak. Benim bu koşuda ilk olarak önereceğim safkansa 1400 kumunu 1.36 içinde ikincilik yaptı. Benim favorim arkadaşlar 3 numaralı Fırat Baba bana göre bu koşuda en etkili isim olacaktır diye düşünüyorum. Rakip hanesinde ise bir önceki koşusunda gene 1400'ün 1.36 içinde kazandı bu safkan. Gökhan Kocakaya idaresinde 4 numaralı Yantar da bana göre çok ciddi rakip olacaktır bu safkana. Diğer bir önerebileceğim safkansa arkadaşlar son koşusunu 1200 çimde 1.18 içinde tamamladı. Bana göre kumda daha farklı koşar arkadaşlar. Ve geçen de geldiğinde kumda geldiğinde alternatif banko olarak önermiştik arkadaşlar. 14 numaralı Efkarlı Efe'de kumda farklı koşar arkadaşlar. 50 kilo avantajını kullanarak bu grupta etkili olmaya çalışacaktır diye düşünüyorum. Diğer bir önerebileceğim safkansa Ankara'da yarış gördü arkadaşlar. 1200'ünü 1.24 içinde ikincilik yaptı bu safkanda. İhmale gelmez diyorum. 9 numaralı Siverek Anda Kırıman temsilcisi Müslüm Çelik idaresinde bu koşuda etkili olabilir. Dikkat bu safkana da arkadaşlar. Son olarak da geniş oynayanlara 1-2 safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Zaman zaman etkili yarışlar yapabiliyor. Son iki koşusu aldatmasın. Bu grup çok müsait bir grup. 1 numaralı Baba Mehmet de ihmale gelmeyecek bir kaliteye sahip arkadaşlar. Bu safkana dikkat. Diğer bir önerebileceğim safkansa gene ağır kilosuna rağmen bu grup biraz sert olsa da ama formda bir safkan arkadaşlar. Ben etkili yarış yapabilir. Anka temsilcisi 2 numaralı Babür Bey de bu koşuda ihmale gelmeyecek safkanlardan biri arkadaşlar. Bu safkanların da bu koşu için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve yine bir Ankara programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Son olarak da kanalımıza abone olmayan arkadaşlara kanalımıza abone olup bize destek olmalarını bekliyoruz. At koşar, may tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.